Goşgy başlady. Dostlarym döwri-döwran üýtgedi. Erkeklerem gepçil bolup başlady. Gybatmydyr, gepmidir fark etmän, bir-birlerin aýbyn gözläp başlady. Gep edip garyndaşy dosty ýaryndan, Gaflatda galyp öz hulky halyndan, Habary ýok bihuda geçen ömründen, Gybat eden erkeklerem çykyp başlady. Söhbet esnasynda sözlerin aklap, Diýýäler ýalan söz diýmedim haklap, Ginedir ýa hasatdan yzyn yzarlap, Dogan-garyndaş aýbyn gözläp başlady. Toý-tomaşa, märekede, ýygynda, Ýalan gülüp bir-birine mygynda, Bir ädim geçenden soň gözünde, Yma-yşara bilen nygtap başlady. Söz edeniň günälerin çekip özüne, Haýyr-sogaplaryn berip onuň eline, Ýazylyp defterine ençeme günä, Ahyredi unudanlar çykyp başlady. Adyl sözden alyp pendi-nesihat, Saňa aýdaýyn bir syrry hakykat, Her kim özüni düzelse hulky yslahat, Gaty kalplar bir-birine eräp başlady. Allajan bir-birimize mähir muhabbetli bolup ýaşamany nesip eýlesin. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.